Cumhuriyet Halk Partisi heyeti bu sabah saatlerinde ise hayvan pazarını ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyhan Erdoğdu başkanlığındaki heyette Ardahan Milletvekili Ensar Öğüt, İstanbul Milletvekili Ali Özgündüz ve Cumhuriyet Halk Partisi Kars İl Başkanı Mustafa Aras'la birlikte hayvan pazarına gelen CHP heyeti pazara hayvanlarını satmak için gelen vatandaşlarla görüştü. Havanın yağmurlu olması nedeniyle çamur deryasına dönen pazarda vatandaşları dinleyen CHP heyeti bölgede yaşanan hayvancılığın sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyacaklarını söylediler.
Bu iş ya düşmüyor, bu iş ya düşmüyor. Her gün dinliyor. Nasıl dinlemiyor? Ya 8 tane adam şişe düştü ancak dedi 8 litre süte 1 litre mazot düşmüyor dedi. Ya.
Başta bir hoş geldin. Alo. Allah razı olsun. Çok güzel.
Sayın Vekilim ben
Allah sizden konuşur.
Alo. Tabii ki ben milletvekili.
He, bizi anlıyor.
Bir gün bizim vekiller gelmedi. Bak milletvekili olduğumuz halde her gün geliyor.
Ya Allah razı olsun ya. Ya abi sen Kars milletvekili olamazsın. Vallahi.
Başkanım hoş geldin. Keşke.
Ya vekilim sen Kars milletvekili ol ya. Vallahi Kars'a geç ya.
Bak Sayın Genel Başkan diyor ki.
Vekilim hoş geldin. Sen Kars'a geç ya.
Hayvan pazarında vatandaşlarla bir araya gelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyhan Erdoğdu neden İhsanoğlu'na destek istediklerini anlattı.
Bilgili, birikimli, birleştiricilik, bir tek kimse aleyhine ağzını açmamaya dikkat ediyor. Diğer adaylar dahil olmak üzere. Çok saygılı, memleketi birleştirecek, temsil gücü yüksek olan bir insan. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, Milliyetçi Hareket Partisi, Demokratik Sol Parti, Büyük Birlik Partisi ve irili ufaklı 13 tane parti birleşti. Ortak aday. Bu bir tek bizim adayımız değil. Hatta belki bizden çok diğer başka partilerin de adayı kimliğini taşıyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim temel amacımız memlekette birlik beraberlik olsun. Mezhep ayrımcılığı yapılmasın. Etnik köken ayrımcılığı, sen şu millettensin, sen bu millettensin ayrımcılığı yapılmasın. Ayrıca gerçekten bu memlekette eğer biz üretenin ve memlekete üretimiyle katkısı bulunanın gelir sahibi olmasını, geçimini sağlamasını istiyorsak farklı bir politika izlemek zorundayız. Biliyorsunuz hayvancılık gitti, tarım da gitti, pancar gitti başka yerlerde, tütün gitti. Tarımın çöktüğü memlekette, hayvancılığın çöktüğü memlekette ne oluyor? Millet göç ediyor. Herkes İstanbul'a gidiyor, büyük kentlere göç ediyor. Orada iş var mı? Yok kardeşim. Üniversite mezunu aileler, üniversite mezunu çocuklarına iş bulamıyor.
Çivi yerinden çıkıyor yani. Memleketin çivisinin yerinden çıkıyor.
Ardahan Milletvekili Ensar Öğüt de hükümetin 23 Temmuz'da imzaladığı kararname ile Bosna Hersek'ten 15 bin ton et ithalatı yapacağını hatırlatarak şöyle konuştu.
Genel Başkan Yardımcımız Profesör Seyhan Erdoğdu hanımefendi ile beraber Kars'ı ziyarete geldik. Şimdi Ardahan'a gidiyoruz. Köylünün durumunu ben anlattım. Çiftçinin durumunu anlattım. Burada özellikle ithal et gelmemesi lazım. İthal hayvan gelmemesi lazım. İthal et, ithal hayvan gelirse burası perişan olur. Şimdi 15 bin ton bu Bosna Hersek'ten anlaşma yaptılar 10 gün önce. Şimdi mal, et gelmeye başladığı zaman Kurban Bayramı'nda malın fiyat etmesi mümkün değil. Onun için ben sizden istirham ediyorum. Bir, ikincisi en önemlisi bugün ne olursa olsun sağlık belgemizi alıyoruz hayvanımızı ama köprüden geçiremiyoruz. Biliyorsun değil mi? Köprüden geçiremiyoruz. Yani biz yani başka bir ülkenin vatandaşıyız. Hocam yani niye geçiremiyorsunuz? Efendim diyorlar şap hastalığı var. Şap hastalığı olmadığına dair belgesini alıyoruz. Sağlık raporunu alıyoruz. Buna rağmen bizim Anadolu'daki buradaki insanlarımızın hayvanlarını karşıya geçiremiyoruz köprüden. Biz bunu protesto ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldik. Şimdi diyoruz ki seçim var pazar günü. Burada Ekmelettin İhsanoğlu, Profesör Ekmelettin İhsanoğlu Orta Doğu uzmanı, beyefendi, kavgacı değil, uzlaştırmacı bir insan. Buna destek verin. Bu konuda görüşlerinizi almaya geldik.